Bihter erkenci bir kuş gördüğünüz gibi ve tarlada yakaladık onu. Merhaba tarla gülü.
Hoş geldin sevgili Ayşe.
<laughs> Günaydın.
Günaydın sevgili Ayşe, hoş geldin.
Ben aslında buraya Bihter'in davetiyle gelmedim. Ben buraya aslında Koku Kültürü ve Turizm Derneği'nin davetiyle geldim ki Bihter ve eşi Deniz'in çok büyük çabalarıyla aslında kurulmuş bir dernek. Onlar Türkiye'deki gülcülüğün ve gülün içerisindeki bilimselliğin ve Türkiye'de çıkan Isparta Gülü'nün bir dünya markası olması için çalışan iki çalışkan arı benim için. O yüzden teşekkür ederim. Seni yakalamışken biraz anlatabilir misin? Koku Kültürü Derneği hangi fikirle çıktı? Sen neyi hedefledin? Neleri planlıyorsun? Neleri amaçlıyorsunuz?
Şimdi bildiğin gibi yaklaşık 30-32 yıldır kokularla ilgileniyorum ama ülkemiz o kadar zengin ki kara gülüyle, Isparta gülüyle, kekiyle, zahteriyle, defnesiyle, nerolisiyle. Dedik ya bunları bakıyorsunuz tarihe, burası bir koku uygarlığı. Mezopotamya, Selçuklu, Osmanlı, Babil, Sümer derken muhteşem koku ritüelleri de var. Sadece kokuyu güzel kokmak için kullanmamışlar. Şifanelerde kullanmışlar, tedavi amaçlı güzellik sırları, kurban ayinleri, evlilik törenleri, doğum. Şimdi bunları tekrardan gün ışığına çıkarmak için yapmış olduğumuz araştırmalar sırasında bir derneğe ihtiyacımız oldu. Çünkü bunlar devlete, halka mal olmuş milli servetler. Kurumsal olarak ya da bireysel olarak bunu yapmak uygun değildi. Dernek çatısı altında kurmamızın sebebi burada oluştu. Araştırmalarımızı yaparken, gün ışığına çıkartarken dedik ki bunları bir de turizmle birleştirelim.
Çünkü bu çok büyük bir turizm kaynağı.
Evet.
Grasse, Fransa, Grasse bölgesi turistik yani ve Grasse bölgesi bayağı kalkınmış durumda. Fransa'dan ayrılıp bir ülke olabilir sadece o turizm geliriyle.
Tabii ki. Aynen öyle. Parfümün doğduğu başkent olarak biliniyor. Oranın lavanta tarlalarına 4 kilometre kala motorlu taşıtla giremezsiniz. Bu kadar artık kuralları, standartları var. Biz dedik ki gelsinler gül tarlalarında gülleri insanlar kendine toplasınlar, ritüelleri öğrensinler, şifasını, enerjisini bir dokunsunlar, hissetsinler. Gidelim kara gülümüzü yapalım, çıkalım Kaz Dağlarımıza kekiği toplayalım. Bunları uygulamalı olarak hissettirelim, koklatalım, gerekiyorsa yedirelim. Sonuçta gül çayı var, gül kahvesi var, gül şerbeti var, gül reçeli var, gül kokusu var, gül suyu var. <laughs> Bunların hepsini bir arada olabileceği bir platforma ihtiyacımız vardı. Koku Kültürü Derneği ve Turizm olarak Koku Kültürü ve Turizm Derneği böyle doğdu. Hem araştırmalarımızı yapıyoruz, hem konferanslarımızı yapıyoruz, hem etkinliklerimizi yapıyoruz. Mesela Arkeoloji Müzesi'nde kurmuş olduğumuz Koku Müzesi, Küçük Koku Müzesi bu çatı altında dünyaya geldi. Paris'te yapacağımız, Fransa'da yapacağımız güzel etkinliklerimiz yine Koku Kültürü Derneği olacak. Isparta tarlamızı, Isparta kokumuzu, gülümüzü dünyanın dört bir yanına taşımak için Koku Kültürü Derneği'ne start verdik.
Harikasın. Ben de o yüzden buradayım. Gönüllü elçinizim. Çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Bu bir değer.
Sizler çok kıymetlisiniz.
Bu sadece ticari bir ürün değil.
Onu söyleyelim. Dünya markası olmak istiyoruz. Genel olarak dünyadaki, Türkiye'deki en büyük problem hep söyledikleri, reklamcıların, iktisatçıların söylediği dünya markası çıkaramıyoruz. Halbuki dünya markası çıkaracak ürünlerin var. Fındığın var, pamuğun var, çayın var ve her şeyden kıymetlisi gülün var. Biraz daha bunlara eğilmek lazım. Evet, devletin tarım politikaları ve başka şeyler, teknoloji olabilir. Şu anda dönem değişiyor. Dijital döneme geçiyoruz ve o yüzden tarımın biraz daha sanki böyle arkaya atıldığı bir zamandayız ama Covid bize neyi gösterdi sevgili dostlar? Her şeye baş edebilirsin, dünyanın hükümdarı olabilirsin insanoğlu ama doğanın üstesinden gelemezsin ve doğaya hep mecbursun ve doğanın şifasına mecbursun. O yüzden bence doğal ürünler, özellikle gül gibi şifası böyle büyük ürünlere ülkemizin bir marka olarak yatırım yapması ve buna uyanış olması lazım. O yüzden sizi çok destekliyorum. Kalben, manen, fizikmen, her türlü.
<laughs> Bizler çok teşekkür ederiz desteğiniz için.
Peki neler yapacaksınız? Şimdi biliyorum Covid sürecinde bir çok kısıtlı turlarınız var. Bir tane turunuz var ve doldu diye biliyorum zaten.
Birkaç kişilik yerimiz kaldı. Çünkü 20 kişi ancak getirebileceğiz bu tarlalara. Çok sınırlı sayıda izin aldık. Amacımız tabii ki Gül Festivali bu yılı olmayacak ama hiç olmazsa da bir pilot, bir şanslı 20 kişiyi bu tarlalarda bu ritüeli yaşatabilmek. Sabah erken saatte geleceğiz, güllerimizi toplayacağız, beraber fabrikaya gideceğiz, zemzem suyu ritüelini yapacağız. Ondan sonra gül suyu, gül yağımızı çıkartacağız. Herkes kendi çıkardığı gül suyunu, gül yağını alıp evine götürsün. Yıllık stoğunu yapsın istiyoruz. Tabii ki akşamda bir eğitimimiz olacak. Gül üzerine eğitim, sertifikalı bir program olacak. Bunları yapacağız. Daha sonra da güllü çorbalarımızı, güllü kahvelerimizi, güllü çaylarımızı içip İstanbul'a geri döneceğiz.
Bu harika. Şimdiden muazzam, kaçırdığıma üzülüyorum çünkü bu arada ben çekimlerde olacağım. Peki siz bunu lavanta için ve başka şeyler için devam ettirecek misiniz sene boyunca?
Tabii ki biz aslında 2 hafta önce zambakla başlayacağız. Çünkü Isparta zambakla uyanır. Nisan ayında gülle devam eder, lavantayla artık yavaş yavaş doğanın kokularını bırakır. Daha sonra da Kiraz Festivali olur burada. Festivaller arka arkayadır. Bahar burada şenliklerle açılır. Zambağıyla, diğer ismi iristir. Burada zambak olarak bilinir ama mavi iristir. Gülüyle ve lavantasıyla devam eder. Zambağı yapamadık bu yıl. İrisi yapamadık, mavi irisi yapamadık. Gülde küçük bir pilot çalışma yapacağız. İnşallah lavantada yine böyle kurallar çerçevesinde tarlalara zarar vermeden lavanta turumuzu gerçekleştiririz.
Peki size nasıl ulaşabilirler?
Koku Kültür Derneği sayfasına ulaşabilirler. Bihter Türkan ERGÜL sayfasına ulaşabilirler. Markamızın üzerine ulaşabilirler. Aslında ulaşmak çok kolay çünkü gülü takip ettiğiniz zaman <laughs> gül sizi doğru yola götürür.
Gül eşittir Bihter'e çıkar. <laughs> Canım benim, vallahi çok güzel. Şimdi sabahtan kalkmışlar. Bir de gülün bir toplanma ritüeli var. Gül öyle kolay toplanan bir çiçek değil, nazlı bir çiçek. Belli saatlerde toplanıyor. O saatleri geçerseniz gül yağını vermiyor.
Evet.
Onları bir anlatabilir misin izleyicilere?
Şimdi dikkat edersen Ayşe, bunlar toplandı. Bunlar yarın açılacak.
Bakın şöyle toplanmışlar arkadaşlar.
Tarla bir günde toplanmaz. Aynı fideye, aynı sıraya 7-8 defa dönmeniz gerekiyor. Bunlar yarın sabah 5 ila 7 arasında toplanmaya başlayacak.
Bu saate kalırlarsa üzerlerine güneş bu şekilde vurduğunda bunun yağı uçuyor ve yağ kalmıyor. Dolayısıyla çiğ zamanında güneş daha doğmadan yaprakları toplanması gerekiyor ki içlerindeki bu sigara kağıdı kadar ince olan yaprakta yağ çok olsun. Güneş vurduğunda bu kuruyacak ve yağ uçup gidecek. Toplanırken de bunu makasla kesemezsiniz, orakla biçemezsiniz. Yine şu şekilde bakın, elimizi böyle tutuyoruz. Daha sonra bunu getiriyoruz. Bu şekilde rızalığını alarak Ya Rahim esmasıyla kırıyoruz. Yaklaşık, evet.
Yani ya Rahim mi diyorsun? Var.
Çünkü esması oluşumdur. Eski ritüellerde de bunlar var. Sıradan rastgele burada başka ne kalmış? Şundan mesela alabiliriz. Yine şu şekilde toplanır. Megahertz'i 300 olan gülümüz çuvallara konulduğunda enerjisi çok yüksek olduğu için çok sıcaktır. Ve yangın çıkarmaması için sürekli havalandırılır. Osmanlı da bunu toprağa koyuyor.
Topraklayarak soğutuyor.
Aynen öyle.
Ah sıcacıklar.
Sıcaklığı. İşte bu yüzden megahertz'i çok yüksek olduğu için yangın çıkarmaması adına bunlar biraz da toprakta da bekletilir.
Sıcacıklar. Toplanmış gül çuvalları arkadaşlar sıcacık oluyor. Çünkü çok yüksek frekansı var ve ben hep anlatıyorum ya çalışmalarımda da. Siz enerjiyi görmüyor olabilirsiniz. Böyle işte çiçekler için HZ miktarında şey diyoruz. İşte biz böylece bu gülün ne kadar yüksek bir ve yoğun bir enerjisi olduğunu ısınmasından anlayabiliriz. İnanılmaz.
Kesinlikle.
Peki sonra?
Gül suyunun ve gülün ruhunu nakşetmesi için aslında bahsettiğin gibi hava, toprak, su ve ateş elementine ihtiyacı var. Şifası da buradan geliyor zaten. Havayla ve yıldızlardan aldığı şifa enerjisiyle sabah çiğ saatlerinde toplanan gül ilk önce toprağa arz ediliyor. Bu toprağa arz edilen odanın penceresi olmaz, sadece toprakla bütünlenir. Yani aslında havada girmiyor, güneşte girmiyor. Daha sonra alınan gül yaprakları ateşi söğüt ve gürgen ağacından seçilir. Ateşi yakacağımız odunlar söğüt ve gürgen ağacından seçildikten sonra suya yavaş yavaş gül yaprakları atılır. İçerisine de zemzem suyu konulur.
Peki bütün bu kıymetli bilgilere nasıl ulaşıyorsun? Sen biliyorum çok çalışkansın. Ama Türkiye'de böyle arşiv yok. Ben kendim de bir aromaterapist olarak bu kaynaklara çok zor ulaştım. Çok nadir kitaplar var ki sen de biliyorsun. Nasıl ulaşıyorsun? Hangi imkanları sen mi sağlıyorsun?
Şimdi Osmanlı arşivleri ve arkeoloji arşivleri Türkiye'de çok geniş kaynaklar. Ama dediğin gibi hani rastgele yapılabilecek, çünkü hem çok milli bir servet. Dernekte buradan dolayı yararlanma ihtiyacı duyduk. Derneğin çatısı altında yapıyoruz bu araştırmalarımızı. Tamamen sosyal sorumluluk projesi kapsamında bir sponsor ya da bir kaynağımız yok. Tamamıyla bunları için kuruldu dernek. Yaptığımız araştırmalara bakıyoruz ki 1600'lü yıllarda, 1400'lü yıllarda yapılmış fermanlar var.
Hatta ve hatta 1653 yılındaki bir fermanda şenliklere gönderilmesi gereken gırnatalar, ekipmanlar, müzik aletlerinden bahsediyor. Şenlikler de şöyle yapılıyor. 5-6 Mayıs Hıdırellez zamanında, çünkü Edirne'nin bahçeleri aslında şu anda olan Bulgaristan.
Hı hı.
Ki ben de Bulgaristan göçmeniyim. Benim ailem halen de orada gül topluyorlar.
Hı hı.
Edirne'nin bahçelerinde, Bulgaristan'da Gül Festivali başlamadan önce 5-6 Mayıs'ta Hıdırellez zamanında o bakır güğümler, kara güğümler de denir. Bakır güğümler Hıdırellez tepelerine, Hıdırlık tepelerine konulur. O Hıdırellez şenliklerinde hem enerjisini alsın, hem Hızır Aleyhisselam gelip onları dualandırsın, şifalandırsın diye konulur. O güğümler aslında gül damıtma işlemlerinde kullanılır ki ne yaptınız? Hıdırellez tepesinde onu aslında evet kutsandı diye niyetlendi.
Okundu Hıdır Aleyhisselam tabii. Kutsandı. Koku Kültür Derneği ile de yurt dışında da büyük atılımlar, imzalar ve başarılar ve sergiler söz konusu. Neler yapacaksınız?
Az önce senin bahsettiğin gibi neden Made in Türkiye markası, koku markası, gül suyu markası, parfüm markası olması mantığı hep bizde Deniz'le beraber vardı ve Tiurus da bunun için kuruldu. Bakıyoruz Avrupa aslında bizim bu endemik bitkilerimize, tıbbi bitkilerimize, bu koku uygarlığımıza çok büyük bir hayran. Bu tür çalışmalar başladık. Mesela geçtiğimiz 2 yıl önce Almanya Köln şehrinde, Kolonya'nın doğduğu Köln şehrinde Osmanlı kolonya kültürü ile onlarla birlikte konferans verdik. Köln Ticaret Odası Başkanlığı'nın destekleriyle ve Yunus Emre ile yapmış olduğumuz bir çalışmayla Köln'ün doğduğu topraklardan Osmanlı'ya gelen yolculuğu ve 2. Abdülhamit Han zamanında kurulan Ahmet Faruki'nin kurmuş olduğu kolonya kültürüyle birlikte meç ettik. Baktık ki aslında kolonya yine de Osmanlı ile anılmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra da haklı gururunu yaşamış.
Osmanlı'dan gelmiş.
Şimdi biz bu gül suyunu aslında bu yıl Paris Parfüm Müzesi'nde gündeme getirecektik. Projeyi çok iyi biliyorsun. Paris Parfüm Müzesi dedi ki bize gelin gül suyunuzu, gül yağınızı bir anlatın. Bir platformda bir araya getirelim. Yine Yunus Emre ile başlatmış olduğumuz muhteşem bir projeydi. Dünyaca ünlü markaların CEO'sunun davetli olmuş olduğu, şu anda iptal olmadı, sadece ertelendi diyoruz.
Ya. Bence daha güzel olur.
Bu süreç bir geçsin. Gül suyumuzu anlatmak istiyoruz. Osmanlı'daki gül kültürünü, şifanelerde hanımların kullanmış olduğu güzellik sırlarında gülü, gül suyunu anlatacağımız bir etkinliğimiz olacak. Bu yıl gerçekleştirmeyeceğiz ama önümüzdeki yıl dünyada Isparta gülümüzü Paris'te sergiliyor olacağız.
Evet, sevgili Bihter'ciğimle hem Koku Kültürü Derneği'ni hem de diğer şeyleri konuştuğumuz sohbetimizi gül tarlasından başlattık. Şimdi buradayız. Çok da güzel bir yerdeyiz. Çok özel bir yerdeyiz. Neredeyiz?
Burası Dervişler Sofrası. Dervişler Sofrası. Eskiden burada muhteşem, muazzam tasavvuf sohbetleri yapılırmış. Hemen arkamızda da Yunus Emre'nin türbesi var. Dediğim gibi birçok yerde türbesi var ama neden Güller Diyarı'nda acaba Yunus Emre'nin türbesi? <laughs> Bir de onu düşünmek lazım. Tapduk Emre ile yolculuğu. Yunus Emre'nin çok güzel bir cümlesi vardır. Odun da olsan, eğri olursan buradan giremezsin. Güllerle özdeşen muhteşem aslında bir bağdır bu. Güllerin enerjisinde de Yunus Emre'nin burada olması ayrı bir maneviyat katıyor bence.
Kesinlikle öyle. Çünkü toprak çok bereketli topraklar. Isparta gerçekten çok ilginç bir titreşimi var, ben sana söyleyeyim, hissediyorum yani. <laughs> Toprağın frekansı çok yüksek ve çok bereketli. O yüzden de çok farklı yerlerde bugün de gördük değil mi? Bitmek bilmeyen bir festival var aslında.
Tabii.
Çiçekler ve Kokular Festivali. Bir gülle başlıyorsunuz, irisle devam ediyorsunuz, lavantayla gidiyorsunuz.
Tabii ki.
Kirazlar ve yaz boyunca devam ediyor mahsuller.
Devam ediyor. Hani zambak başlıyor Nisan'ın hemen sonunda. Yani kar, doğa uyanmaya başladığından itibaren bütün yaz boyunca gelincik tarlaları, papatya, gül, nergis, lavanta. Burası dediğim gibi bir doğanın festivali, kokular festivali.
Muazzam bir topraktayız ve çok güzel. O yüzden de geldik, burada bizi ağırladılar sağ olsun. Sayende de çok güzel yerlere geldik. Enerjimizi de tazeledik. Gerçekten çok kıymetli. Ama ben biraz da senin kıymetli çalışmalarından bahsetmek istediğim için böyle videolarla da tekrar tamamladım. Bir kere önümüzde çok güzel ürünler var. Bunlar sevgili Bihter ve eşi Deniz'in markası Tirus. Tirus Koku Uygarlığı. Tirus Koku Uygarlığı ismi nereden geliyor?
Aynen öyle.
Çok ilginç bir isim.
Şimdi Tirus Bizans'ta kokulu yağlar yapan, kokularla ilgilenenlere aroma Tirus deniliyor.
Tirus nedir?
Aromaterapiyle karışmasın diye biz aroma kısmını almadık, Tirus kısmını aldık. Tirus olarak devam etti. Osmanlı'da bunun karşılığı miski füruşan, gülepciyan, yoncaları var. Mesela gül suyu yapan ayrı, gül yağı yapan ayrı, uğut, misk yapanlar ayrı, uğutciyan var, amberciyan var. Loncalarda miski füruşanlar var. Bunların farklı farklı.
Cihanlardan anladığım kadarıyla biraz daha gayrimüslim, hatta Ermeni kökenliler sanıyorum buradan yapıyor.
Aynen öyle.
Harika.
Aynen öyle. Ama tabii ki Osmanlı çok etnik ve karışık olduğu için hep birbirine etkilenmişlerdir. Rumcalar da var aralarında, meslek loncalarında. Tirus'u koysak mı koymasak mı diye düşünürken ben bir ara Tirus'tan vazgeçiyordum. Daha geleneksel bir isim ararken çok ilginç bir rüya gördüm. O rüyada yukarıdan aşağıya yazdığınız zaman isim çıkıyor. Aynen şu mesaj vardı. Ticaretini imanınla yoğurursan rızkın ulaşır sana. Yukarıdan aşağıya Tirus olunca biz bundan vazgeçmedik. Tirus koku uygarlığı olarak kaldı.
Bir daha söyler misin? Çok güzel çünkü.
Tabii ki. Ticaretini imanınla yoğurursan rızkın ulaşır sana.
Bence iş ahlakı ile ilgili söyleyebilecek hepinizin koyması gereken bir cümleydi. Harikaymış Bihter'cim.
Ve biz o hafta ismini ne koysam diye düşünürken o rüyayı gördüm ama toparlayamadım. Ertesi sabah kalktık, işte eşimle kahvaltı falan. Öğlen rüyayı yazma ihtiyacı duydum. Yazarken alt alta geldiğinde dedim ki tamam, buna hiç dokunulmuyor. Zaten bu topraklarda koku uygarlığı. Mezopotamya'da Hitit sümbülü var. Mezopotamya uygarlıklarına ait kokular var. Burası bir koku uygarlığı. Ve koku uygarlığı da öyle kaldı. Tirus Koku Uygarlığı kendince bir isim buldu. Hobi olarak başlamıştı. Yani ben uzun yıllar şık topuklu ayakkabı ve plaj hayatını yöneticilikle yaptım. Artık oradan yordu beni. Yorulmuştum. Hobi olarak başladı. Bir sektör haline kendince geldi. İsmi de kendi buldu. Tarzını da kendi buldu. Logosunu da kendi buldu. Logo da eski Mısır'da Talamus'la <laughs> Iris'in gözleriyle özleşerek hareket etti.
Güzel. Gerçekten öyle.
Kendince eğleniyoruz biz aslında.
Ama bir sürü de güzel ürünler yapıyorsunuz. Gerçek kalite aromaterapi ürünlerini tüketiciyle buluşturuyorsunuz. Senin bunun dışında farklı bir hizmetin daha var. Yani bunlar yan ürünlerin. Biz seni zaten koku tasarımıyla biliyoruz aslında. Sen Türkiye'de çok parmakla sayılabilecek kadar azdır. Bir sen varsın, bir Vedat Özan var benim bildiğim. Onun dışında da kokuyla, özellikle parfümle ilgilenen kişi yok. Uzmanlaşan yok.
Evet, çok az. Zaten Koku Kültürü Derneği adı altında Koku Uzmanlığı Okulu'nu bu yüzden kurmak istedik. Bu kadar geçmişi olan bir topraklardayız. Muhteşem ritüeller, muhteşem bilgiler var. Neden bunları bir okul çatısı altında şekillendirmeyelim dedik. Şimdi bir dünya markası Made in Türkiye olsun, ürünlerimiz olsun, bir de okulumuz olsun.
Tabii.
Şimdi Fransa parfümörlük çok başka bir şey, koku uzmanlığı çok başka bir şey.
Hı hı. Nedir aradaki fark? Onu da izleyenler için söyleyelim.
Parfümörlük sadece parfüm tasarlıyor.
Parfümör nedir? Koku uzmanı nedir?
Parfüm tasarımının serüveni, yolculuğu, hikayesi, mizanseni, işin matematik kısmı, ruhu zaten koku, parfümörlük orada başlıyor. Sıfırdan bir parfüm tasarlıyorsunuz bir marka için ya da kendiniz için. Ama koku uzmanlığı dediğinizde esansiyel yağlı uçucu yağ arasındaki farkı bilecek. Hidrosol, bitki sularının tarihini bilecek, uçucu yağların tarihini bilecek, kokunun ritüellerini bilecek. Parfüm, oda tuvalet, ekstrasyon, odokolon, bunların içindeki oranları bilecek. Daha doğrusu koku kültürünü tanıyacak. Koku bir kültür. 7'den 70'e dili, dini, ırkı olmayan, milattan önceki kaynaklardan şu güne kadar koku bir iletişim aracı aslında. Bir uzman bunun serüvenini, yolculuğunu, tarihteki yerini, kullanımını, püf noktalarını sahteyle doğalı ayırabilecek kadar altyapıya sahip olabilmeli. Biz koku uzmanlığı yolculuğuna çıktığımızda standartları oluştururken çok ciddi efor sarf ettik.
Resmi gazete yayınlandıktan sonra bir telefon aldık, inanamadık. Dünyada böyle bir meslek yokmuş ve Avrupa bunu modellemek istedi.
Şeyi soracaktım ben de. Çünkü benim aromaterapi eğitimime de aynısını söylüyorsun. Yani ben aromaterapi eğitiminden farkı ne? Bir yandan da çünkü söylediğin her şey benim aromaterapi eğitiminin içeriğinde de vardı.
Tabii ki ama aromaterapi çok başka bir meslek dalı, çok uzmanlık. Koku uzmanı bundan haberdar olması gerekiyor. Ama bir koku uzmanı aromaterapist olamaz. Klinik aromaterapi hele ki çok başka bir şey. Konuya hakim olabilir, temelini bilebilir. Fakat ilerlemek isterse koku uzmanlığı ondan sonra aromaterapi kısmına yönelebilir. Hayat boyu sürdürülebilir sertifikası olacak koku uzmanlığının ama aromaterapi bu kadar sade değil. Daha teknik, daha bilgi, daha uzman. Şu günlerde herkes bir aromaterapi anlatıyor. Sapla saman birbirine karışıyor.
Evet.
Aromaterapi eğitimini ben de almış olmama rağmen o uzmanlık gerektiren ve işine kendini adamanız gereken bir konu. Dersleri, altyapısı, şekilleri çok farklı aromaterapide. Koku uzmanlığını aldıktan sonra isterse klinik aromaterapist olarak devam edebilir. Bizim konu başlıklarımızda, eğitimlerimizde aromaterapi var. Sizin gibi uzman hocaların getirip eğitimini vereceği bölümümüz olacak. Onunla beraber işin kültürü, mutfak kısmı, kimya kısmı, analizleri, bir analizi okumayı biliyor olması gerekiyor bir koku uzmanlığının. Aromaterapide kullanılan yağlarla kozmetikte bir bulaşık deterjanında kullanılan yağların amblemlerinden artık anlayabiliyor, sembollerini okuyabiliyor olması gerekiyor.
Olması.
Bunları oturttuktan sonra öğrendik ki bu ülkemizden çıkmış ve dünyaya yayılmak üzere olan bir standart. Bu da bizi dernek olarak çok mutlu etti.
Ve yurt dışından sizi aradım demiştin. Demin lafım kesildi.
Evet.
Devam eder misin?
Tabii ki yurt dışından aradılar, özellikle Belçika, Fransa ve İngiltere, biz bunu burada da modellemek istiyoruz. Tamam modelleyelim ama nasıl? Parfümörlüğün altına mı, parfümörlüğün üstüne mi? Yani koku uzmanlığının altına mı parfümörlük gelecek?
Evet.
Şu anda onu çözmeye çalışıyoruz.
Bana göre naçizane fikrim hepsinin temelinde aslında en çatı, en temel eğitim olarak, yani nasıl ki biz güzel sanatlarda okurken hepimiz temel olarak temel sanat eğitimi aldık.
Evet.
Bu temel sanat eğitimi aslında.
Evet.
Yani hepinizin temel bir koku uzmanlığı eğitimi alıp ondan sonra branşlara ayrılması çok daha mantıklı olacak.
Muhtemelen dediğin gibi olacak. Muhtemelen dediğin gibi olacak. Çünkü gidişat onu gösteriyor. Bizim işte gönlümüzdeki geçen de o. Koku uzmanlığı olsun, parfümörlüğe devam etmek isteyen parfümör olsun, aromaterapist olmak isteyen aromaterapist olsun, klinik devam etmek isteyen de o şekilde devam etsin diye. Bu da yaşadığımız süreç bittikten sonra şekillenecek. Okulumuzun yeri bu ay içerisinde belli olacak. Tarihi bir dokusu olan bir vakıf istiyoruz.
İnşallah.
Bakalım.
Ben de böyle hemen parmaklarımı senin için şey yapayım. Tabii ben de orada aromaterapi dersi vereceğim.
Ah.
Hemen kendimi oraya yamadım.
Tabii ki hocalarımızdan biri.
<laughs> Ay, çok da mutlu olurum. Çünkü böyle bir çatı altında olmak çok güzel. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkada acayip bir yağmur başladı arkadaşlar, <laughs> farkındaysanız. Ama bu yağmuru geç 1,5 gün kadar tutabildik. 1,5 gündür aslında beklediğimiz bir yağmurdu.
Evet.
Biz her şeyleri güzelce çektik.
Gül hasadımızı çektik. Gül tarlalarımıza drone çekimlerimizi de yaptık. Buraya geldik oturduk. Tamam dedik yani.
Yeter dedi.
O yüzden de gülü de yağmur da söylerim.
<laughs>
Burada kamera arkasında Kürşat ve Berrak çok gülüyorlar şu anda. <laughs> Ondan sonra...
Gerçekten dün bütün gün böyle yağmurlu gösteriyordu ki bu saate kadar da yine aynı şekildeydi ve bizim işimiz, çekimlerimiz bitmek üzere, artık bize yağmur merhaba dedi bereketiyle.
Aynen öyle. Peki Koku Kültürü Derneği gerçekten kıymetli çalışmalar yapıyor ve ben şunu da biliyorum. Siz gül üzerine de çok eğitimler veriyorsunuz. Hatta şimdilerde de bir Isparta geziniz olacak.
Evet.
Koku Uygarlığı'nın internet sitesinden mi takip etsinler güncellere?
Koku Kültürü Derneğimizden yapıyoruz.
Koku Kültürü Derneği, pardon, Koku Uygarlığı.
Çünkü aynen öyle. Koku Uygarlığı daha çok ticari bizim ayağımız. Koku Kültürü Derneği'nde mesela paylaştığımız bilgiler daha sosyal sorumluluk, yapmış olduğumuz geziler daha sosyal sorumluluk projesi gibi. Mesela yakında Karagül Festivalimiz var.
Harika.
Şanlıurfa Halfeti Karagül.
Ya.
Yani onunla ayrıntıları seninle konuşmamız lazım.
Çok isterim gelmek tabii ki.
Kaz Dağları'nda kekik yapacağız. Kolonya Festivalimiz olacak. Gül Festivalimiz zaten bu yıl başlamış, Fransa'da devam edecekti. Ama gündemden dolayı Fransa'da durdurdu. Fas Gülü ile Isparta Türk Gülü'yle ilgili gelişmelerimiz var.
Ağlayacağım galiba.
Bulgar gülümüz ki yani doğduğum topraklarda da gül. Şu anda yaşadığım topraklarda da gül. Gülle ilgili yapılacak daha çok şey var ama Şubat ayında ben Mezopotamya sümbülünün peşine düştüm. Gaziantep ve Şanlıurfa'da o endemik bitkiye rastladım. Muhteşem de koku ritüelleri var. Eğer Mezopotamya sümbülünü de canlandırıp gündeme getirebilirsek çok başka bir şey çıkacakmış gibi geliyor bana. Koku Kültürü Derneği'nde işleri bunlar işte.
Sen aslında <clears throat> Koku Kültür Derneği'ndeki misyonunu anladığım kadarıyla Anadolu'nun bütün kare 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 toprağındaki bütün kokuya ait eski ritüelleri ve eski endemik bitkileri tekrar su yüzüne, gün yüzüne çıkartıp onları Türkiye'nin değeri haline getirmek istiyorsun.
Evet.
Tam misyonunuz bu diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aslında tam açıklaması bu.
Bayağı bir yolunuz var ama sen biliyorum cevval birisin.
Çok keyifli.
Hiçbir zaman da yılmazsın. O yüzden kıymetli bilgilerin ve kıymetli emeğin için sana gerçekten çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz bu kadar desteğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Ekiple buradasınız. O yüzden bizler teşekkür ediyoruz ki bizim bu çabalarımıza canı gönülden, yürekten enerjinizle fiziki olarak, ruhani olarak destek oluyorsunuz.
Her zaman görevimiz bir tane. Çok teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz.
Bu arada Bihter'in çok da kıymetli bir YouTube kanalı var. Bihter Türkan ERGÜL. Parfümle ilgili, koku ritüelleriyle ilgili, farklı farklı kokularla ilgili çok kıymetli YouTube videoları var. Orayı da takip edin, abone olup kaçırmayın derim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim sevgili Ayşe.
Bizlerden bugünlük bu kadar. Sanıyorum Isparta'daki son videomuzdu. Biz biraz böyle kalbimiz kırık buradan ayrılabiliriz. Ama sizlere harika videolar hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Hoşça kalın.